Değişim dönüşüm yolculuğunda ikinci kural. Sadeleşme. Şimdi sadeleşmeyi dörde ayıralım. Sadeleşme, zihinsel sadeleşme, duygusal sadeleşme, geçmişten sadeleşme ve yaşamdan sadeleşme. Zihinsel sadeleşme de e, beyninizin içinde kaotik ve kuşku dolu bir e, ses vardır, bir düşünce yığını vardır. Kaotik, kuşku dolu ve korku dolu bir e, düşünce yığını. Bu zihinsel olarak böyle bir kaotik ve kuşku dolu bir zihin, e, zihin dışarıya bu şekilde bir enerji yayar ve hayattan da size geri dönüşü bu şekilde olacaktır. Yani yaydığınız enerji neyse, zihinsel enerjiniz neyse, kaotik ve kuşku ya da korku neyse size dönüşü de ancak bu şekilde olur. Çünkü ne ekerseniz onu biçersiniz. Bu evrensel bir yasadır. Şimdi peki bu zihnimizi nasıl susturacağız ya da bu zihnimizdeki bu kaotik sesleri nasıl durduracağız? Şimdi e, zihni sadeleştirmek ve dinginleştirmek için e, şöyle bir e, düşünelim. E, şöyle bir gözümüzü kapatalım ve beynimizin içinde sürekli vıdı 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 konuşan bir ses var. Beynimizin içinde sürekli konuşuyor. Yani e, seninle, hayatınla ilgili sürekli vıdı vıdı edip duruyor. Şimdi bunu susturacağız. Onu önce bir beyninizin içinden alın, dışarıya çıkarın ve onun ağzını bantlayın. Ağzını bantlayın ve geri aldığınız gibi yerine koyun. Aldığınız yere koyun. Sonra sırt üstü uzanın ve gelen, aklınıza gelen düşünceleri, beyninize gelen düşünceleri e, sıradaki gelsin diyerek gönderin. Yani gelen düşünceyi sıradaki gelsin diyerek e, gönderin. O düşünceyi tutmayın orada. O düşünceyi tutmayın ve o düşünceyi e, duymayacağım diyerek de direnmeyin. Gelmesin diyerek de direnmeyin. Bırakın gelsin, gelsin gitsin, gelsin gitsin, tutmayın. Yani sıradaki gelsin, sıradaki gelsin diye bir zaman sonra artık düşünce gelmediğini fark edeceksiniz ve böylece rahat bir uyku çekebilirsiniz.
Bunu e, her gün yapmanızı öneriyorum. Çünkü e, böylelikle zamanla zihniniz boşalır. Ve zihniniz boşalınca da özünüzdeki bilgenin sesini duymaya başlarsınız. Peki, peki duyduğum ses zihnimin sesi mi, bilgenin sesi mi ya da özümün sesi mi diye e, nasıl anlayacağım diye soracak olursanız, e, zihinsel, e, zihnin sesi sabotajcıdır, olumsuzdur. E, özden ancak ve ancak ilham veren bir ses gelir. O yüzden bunu ayırt etmeniz oldukça kolay. Şimdi duygusal sadeleşmeden bahsedelim biraz. Şimdi duygu durumu insanın e, tamamen zihninin kontrolü altındadır. Şimdi e, birini sevdiğimizi düşünelim. E, bu kişiyi severken e, tahsiline, sahip olduğu maddiyata ya da yakışıklılığına, mantıklı mı, mantıksız mı buna bakıyorsanız ve ben bu şekilde e, böyle birini sevebilirim diyorsanız, bilin ki siz bu kişiyi aslında sevmiyorsunuz. Bu sevgi değildir. Çünkü sevgi koşullara göre değişiklik göstermez. Sevgide sadece seversin. Koşulsuz sevgidir bu. Biri sana bir hata ya da yanlış, sana bir yanlış yaptığında ben artık seni sevmiyorum diyorsanız ya da ben onu sevmiyorum artık diyorsanız bu sevgi olamaz. Çünkü sen onu zaten hiç sevmedin ki. Evet, zaten hiç sevmedin. Sevmiş olsaydın e, değişen koşullarda ona olan sevginde bir değişim olmazdı. Çünkü sevgide pazarlık olmaz. Sevgi koşulsuz olduğu zaman sevgidir. Sen onun sana verdiği değeri sevdin. Sana verdiği imkanları sevdin. Sen onu sevmedin. Bu sevgi değil. Sevgi koşulsuzdur. Şimdi sevgiyle alakası olmayan böyle bir durum var. Şimdi sevgi adına, sevgi dediğiniz, adına sevgi dediğiniz böyle bir sevgiyi sahiplenme duygusundan özgürleşmeyle başlamanız lazım. Bunun için de kalbinin yolunu izlemelisin.
Kalbin neşeli, coşkulu, sevgi, huzur e, ve haz uyandırdığında o duygunun peşinden gitmelisiniz. İşte bu, bu duygulara kalbimizi açmalıyız. Bu mış gibi olan, seviyorum deyip de aslında sevmediğin bu duygulara kalbini kapatmalısın. Yani bu duygulardan sadeleşmelisin. Şimdi duygusal sadeleşmeye bakalım. E, duygu durumumuz tamamen zihnimizin kontrolü altındadır. Şimdi e, örneğin e, birini severken, yani birini severken o kişinin tahsiline, maddi durumuna, e, imkanlarına bakıyorsak bu sevgi değildir. Buna sevgi diyemeyiz. Bir kişinin koşullarından doğru e, ona duyulan şey sevgi olamaz. Sevgi koşulsuzdur. Sevgi değişen şartlara rağmen sevgi değerini korur. Aynı şekildedir. O kişiden bir yanlış e, davranış gördüğün zaman duygun değişiyorsa bu sevgi değildir. Ondan bir hatalı bir şey gördüğün zaman ben onu artık sevmiyorum diyorsan geçmiş olsun. Çünkü zaten hiç sevmemişsindir. Sen onun sana verdiği imkanları sevmişsindir. Sana verdiği değeri sevmişsindir. Gerçek bir sevgi koşullara rağmen değişmez. Koşullar gerçek bir sevgiyi değiştiremez. Şimdi e, madem ki böyle bir sevgi durumu var, koşullara bağlı, e, şimdi sevgiyle alakası olmayan bir durum var demektir ortada. Bir duygu var demektir ortada, sevgiyle alakası olmayan, işte bu duygudan özgürleşmek lazım. Bunun için de kalbinin yolunu izlemek gerekir. Kalbin yolunu. E şimdi kalbimize haz, neşe, sevgi, e, huzur getiren ne varsa duygu olarak kişi ya da olay ya da durum her neyse kalbimize bu duyguları yüklüyorsa işte o duygunun peşinden gitmemiz lazım. Bunun için de kendimizi ve kalbimizi gerçek sevgilere açmamız lazım. Şimdi bunun için bir uygulama önereceğim. Bir kağıda kocaman bir şekilde kalbim diye yaz. Kalbim. Büyük harflerle kalbim diye yaz. Sonra ka- kağıdı yere koy. Sonra e, nötr bir duygus, e, yani duygusuz bir ruh hali içinde o kağıdın üzerine çık.
O kağıdın üzerine çık, bırak kendini. Bırak, kalbin konuşmaya başlasın. Şimdi içinde bulunduğum bu duruma bakalım kalbin ne diyecek? Zihninle hemfikir mi olacak? Zihnine itiraz mı edecek? Her ne derse desin ona kulak vermeniz lazım. Şimdi gelelim geçmişten sadeleşmeye. E, ailemizle, arkadaşlarımızla, komşularımızla yaşadığımız ve sürekli yakınıp şikayet ettiğimiz bir geçmişimiz olabilir. Şimdi bundan e, bir sıyrılmamız lazım, özgürleşmemiz lazım. Şimdi aslında bunun farkında değilizdir. Belki bu şikayetleri, bu sızlanmaları belki de kendimizi acındırmak için ya da ilgi görmek için yapıyoruzdur. Hiç düşündünüz mü? Aslında bunlara hiç gerek yok. Şimdi e, bu geçmişin getirdiği, bizi sıkıntıya sokan, bizi şikayet konumuna sokan e, durumlar çöptür. Çöp, yani geçmişin çöpleridir. Geçmişin pisliğidir. Onları ne yapacağız? Onları kaldırıp çöp kutusuna atacağız. Çöp kutusuna ve onu karıştırmayacağız. Karıştırdığımız zaman o çöpün pisliği üzerimize daha çok bulaşır. Şimdi bu e, geçmişimizden yaşadığımız bu durumlarda olumlu bir durum varsa, hani kazanç sağlayabileceğimiz, kazanım sağlayacağımız, bize ders veren bir durum varsa, işte o dersi alıp gerisini çöpe atmak ve o çöpü karıştırmamak gerekiyor. Şimdi bunun için e, bir e, uygulama yapacağız. Bunun için bir bakış açısını değiştirmemiz lazım. Şimdi zamanında e, ne yaşadıysan, şimdi bir bununla e, şimdi e, geçmişten sadelenme için bakış açımızı değiştirmemiz lazım. Bunun için bir uygulama yapacağız şimdi. Zamanında ne yaşadıysanız, kim sana ne, size ne yaptıysa ya da bize, hepimiz için konuşuyorum. Çünkü herkes kendi üzerine alınması lazım. Kendine söyleniyordur bu sözler. Zamanında biz ne yaşadıysak ve kim bize ne yaptıysa onu karşımıza alalım, imgeleyelim.
Şimdi söylediklerimi tekrarlayın. Nokta nokta nokta. Yani e, sorun yaşadığınız kişinin ismi ya da olayın ismi. Nokta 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 ile yaşadığım durumun artık çözülmesini ve bu duruma hizmet eden enerjiler ve varlıkların artık enerji alanımdan derhal ve sonsuza dek çekip gitmelerini istiyorum. Artık birbirimize vermiş olduğumuz rollerden kendimi azat ediyorum. Kendimizi tamamen ve derinden affediyorum ve onaylıyorum. O halde olsun. Bunu söyleyip o çöp kutusuna attığımız çöpleri kibritle ateşe verin, yansın. Şimdi yaşamdan sadeleşmeden bahsedelim. Bir gününüz nasıl geçiyor? Bunu bir düşünün. Neler yapıyorsunuz? Zamanınızı nelere ayırıyorsunuz? Bunlar e, soru kalıplarıdır. Şimdi bunları, şimdi yaşamdan sadeleşmeden bahsedelim. Şimdi size soru soracağım. Bir günün nasıl geçiyor? Şimdi yaşamdan sadeleş, e, yaşamdan sadeleşmeden bahsedelim. Kendimize bir soru soralım. Bir günüm nasıl geçiyor? Neler yapıyorum? Ve zamanımı nelere ayırıyorum? Şimdi bu soruların cevaplarını kendinize sorun. Bu cevapları, bulduğunuz bu cevapları yazın. Şimdi hayatını bu yazdığından yazdığın zaman göreceksin ki hayatını dolu dolu mu geçiriyorsun yoksa gününü pek de gerekli olmayan uğraşılarla mı tüketiyorsun? Yani burada kendimize ve yaşamımıza göz atmış oluyoruz. Alışkanlıklarımız neler? Uğraşılarımız neler? Zevklerimiz neler? Bunlara bakmış oluyoruz. Şimdi e, tekrar bunun üzerinde durarak bir şöyle bir düşünün. Alışkanlıklarınızı düşünün. Uğraş, uğraşılarınızı düşünün. Zevk aldığınız şeyleri düşünün ve yazın bunları. Yazın. Ve bakın ne kadar, kaç tanesi gerekli, kaç tanesi gereksiz. Yani gereksiz olanlardan sadeleşmemiz lazım. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Uygulama.
Kim olursan ol, ne olursan ol, senin kişisel olarak büyüyüp gelişmen gerekiyor. Ama bunlara engel olan bir şeyler var. Bunlar ne? Bunlar nelerdir? Bunları bir hatırlamanı istiyorum. Yani senin büyüyüp gelişmene engel olan, yani kişisel olarak büyüyüp gelişmene engel olan neler var? Bunları düşünüp bir kağıda, defterinize diyeyim çünkü e, defter tutarsanız çok iyi olur. Defterinize yazın bunları. Ve sol tarafa, defterinizin sol tarafına size anlık keyif veren, yani bundan başka herhangi bir fonksiyon olmayan sadece anlık keyif veren durumları defterinizin sol tarafına listeleyin. Ve bu listenin altına koca büyük büyük harflerle hayır diye yazın. Şimdi de defterinizin sağ tarafına bu sol taraftaki yazdıklarınızın yerine neler koyabileceğinizi yazın. Hayatınıza anlam katan bu sol taraftakilerin listenin yerine neler koyabilirsiniz? Onları yazın ve altına da büyük harflerle kocaman bir şekilde evet diye yazın. Sonra kağıdınızı katlayın ve kitabınızın arasına koyun. Belli bir zaman sonra yaşamında olan ama sana uzun vadede hizmet etmeyen alışkanlıklarının ortadan kalkacak ve yerine istediğin kendi gelişimine hizmet eden alışkanlıklar hayatında yer etmeye başlayacak.